Bir şirket tanesi 240 TL olan paltolardan her gün 400 adet satmaktadır. Üretimini artıramayan şirket cirosunu artırmak için ürüne zam yapmayı planlamaktadır. Araştırmalar satış fiyatında yapılan her 5 TL'lik zamın ürünün satışında günlük 8 tane azalmaya yol açacağını göstermektedir. Bu bilgiye göre şirketin günlük cirosunun en çok olması için bir palto K liraya satılmaktadır. L büyük 240 olmak üzere günlük olarak her zaman elde ettiği cironun aynısını elde etmek için bir paltonun L liraya satılması gerektiğine göre L eksi K kaçtır? Şirketin tanesi 240 TL olan pantolonlardan her gün 400 adet sattığı ifade edilmiş ve cirosunu artırmak için ürüne zam yapmayı planladığı ifade edilmiş ve yapacağı her 5 TL'lik zam için ürünün satışında günlük 8 tane azalma olacağı belirtilmiş. O halde satış fiyatının 240 lira olması durumunda 400 adet satıyor. Satış fiyatına 5 TL'lik zam yaparsa yaptığı bir 5 TL'lik zamma karşılık satış adedinde 8 tane azalma olduğuna göre 400 eksi 8 diyelim. Böylece satış fiyatının 245 lira olması durumunda 400 eksi 8'den 392 adet ürünün satılacağını anlıyoruz. Ürünün satış fiyatına 5 TL daha zam yaparsak satış adedi 8 daha azalır. Böylece ürünün fiyatı 250 liraya çıkarken satış adedi de 388'e düşer. Bu şekilde devam edersek artı nokta nokta diyelim. Ürünün satış fiyatına x kere 5 lira zam yaptığımızı düşünürsek satış adedi de x kere 8 lira azalır. 8 tane azalır. X tane 5'in toplamı 5x olduğuna göre satış fiyatının 240 artı 5x olması durumunda x tane 8'in toplamı da 8x olduğuna göre satış adedinin 400 eksi 8x olacağını anlıyoruz. Ciroyu elde etmek için satış fiyatıyla toplam satış adedini çarparız. Böylece 240 artı 5x çarpı 400 eksi 8x olarak ciroyu elde ederiz. Şimdi günlük cironun en çok olması için bir paltonun K liraya satılması gerektiği ifade edilmiş. Biz de cironun en çok olması için x'e hangi değeri vermemiz gerektiğini her zaman yaptığımız gibi türev yardımıyla elde etmeye çalışalım. Ciroyu x'e bağlı olduğu için cx ile gösterelim. 240 artı 5x ile 400 eksi 8x'i çarpacağız. Öncesinde burayı 5 parantezine alalım. 48 artı x olur. 400 eksi 8x'i de 8 parantezine alırsak 50 eksi x olur. 5 ile 8'i çarptık 40.
48 artı x ile 50 eksi x'i çarparsak 48 ile 50'yi çarptık 2400. Buradan eksi 48x, buradan artı 50x gelir. Böylece artı 2x oldu. Artı x ile eksi x'i çarpınca eksi x kare. Şimdi türev alalım. C üssü x eşittir. 40'ı aynen yazdık. 2400'ün türevi 0, 2x'in türevi 2, eksi x karenin türevi de 2x. Türevin işaret tablosu için kökü elde edersek buradan x eşittir 1 kökünü elde ediyoruz. Kökü tabloda yerleştirdik. Türeve baktığımızda x'in işaretinin eksi olduğunu görüyoruz. En sağda eksi işaretiyle başladık. Köke geldik, işaret değiştirdik, artı. Böylece türevinin işareti artı olduğuna göre cx'in bu aralıkta artan, türevin işareti eksi olduğuna göre bu aralıkta da azalan olduğunu anlıyoruz. Böylece cironun en büyük değerini bu noktada aldığını ve bunun için de x'in 1 olması gerektiğini elde ediyoruz. O halde cironun en çok olması için x 1 olmalı. X'e 1 verdiğimizde de 240 artı 5'ten bir paltonun satış fiyatının 245 lira olması gerektiğini elde ediyoruz. Ve burada bize cironun en çok olması için bir palto K liraya satılmalıdır dendiğine göre K'yı elde etmiş oluyoruz. K 245 oldu. Şimdi L'yi elde etmeye çalışacağız. L'nin 240'tan büyük olması durumunda günlük olarak her zaman elde ettiği cironun aynısını elde etmek için deniyor. Şirketin günlük olarak her zaman elde ettiği ciro sorunun başında bize ifade edilmiş şöyle ki günlük olarak her gün 240 TL olan paltolardan 400 adet satıldığı belirtilmiş. Yani günlük cirosu standart olarak tanesi 240 TL olan paltolardan 400 tane satıldığına göre 240 çarpı 400 olur. Burada L'nin yani bir paltonun satış fiyatı olan L'nin 240'tan büyük olduğu ifade edilmiş. Oysa burada L'nin 240 olduğuna dikkat edelim. Yani bir paltonun satış fiyatı 240. Şimdi bunun 240'tan büyük olması durumunda günlük olarak yine her zaman elde ettiği ciroyu elde etmesini istiyoruz. Bunu da şuradan elde edebiliriz. Burada Cx'in ikinci dereceden bir ifade olduğuna dikkat edelim. X'in kuvvetinde 2 var. İkinci dereceden bütün ifadelerin grafiklerinin bir parabol olduğunu biliyoruz. O halde Cx'in yani cironun grafiğini çizersek grafiği bu şekilde bir parabol olur. Ve burada parabolün tepe noktasının apsisinin de 1 olduğunu görüyoruz. Ki burası cironun en büyük değerini aldığı durumdu. Şu şekilde x ve y eksenlerini de çizebiliriz. X'in 1 olması durumunda en büyük ciro elde ediyoruz burası. Ki bunun da x yerine 1 yazılarak hesabı yapılabilir. Peki bizim günlük standart olarak her zaman elde ettiğimiz ciro yani 240 çarpı 400 nerede onu görelim. X'in 0 olması durumunda satış fiyatı 240 oluyor. Ve böylece satış adedi de 400 oluyor. Yani bizim günlük standart olarak elde ettiğimiz ciro x'in 0 olması durumu.
O halde günlük standart olarak elde ettiğimiz ciroyu gösterirsek burası oluyor. Buradaki değer 240 çarpı 400. Şimdi aynı ciroyu elde etmek istiyoruz. Bununla birlikte L'nin yani bir paltonun satış fiyatının 240'tan büyük olmasını istiyoruz. Bunun için parabolün kolları simetrik olduğu için bu tarafa doğru gelirsek aynı şekilde x'in 2 olması durumunda, ki burada parabolün kolları simetrik olduğu için burası 0, burası 1 olduğuna göre burası da 2 olur. O halde x'in 2 olması durumunda yine aynı ciroyu, buradaki ciroyu elde edeceğiz. Yani standart olarak elde edilen ciroyu. Peki x'in 2 olması durumunda bir paltonun satış fiyatı ne olur? Ona bakalım. X'e 2 verdiğimizde 5 çarpı 2 10, 240 artı 10 250 olur. O halde bir paltonun satış fiyatının 250 TL olması durumunda biz yine aynı ciroyu elde edeceğiz. Satış adedi sorulmuyor. Bununla birlikte onu da hesaplayabiliriz. 2 yazdığımızda 2 çarpı 8 16, 400 eksi 16'dan bu durumda 384 tane palto satılacağını anlıyoruz. Ciro da bu ikisinin çarpımı olacağına göre o da 250 çarpı 384 olur ki bu ciroyla buradaki ciro birbirine eşittir. Çarpılarak eşit olduğu görülebilir. Bununla birlikte gerek yok. Parabolün kolları belirttiğimiz gibi standart olduğu için burada 0 ve 2 için aynı ciroları elde ederiz. O halde bir paltonun satış fiyatının 240'tan büyük olması durumunda günlük olarak aynı ciroyu elde etmek için bir paltonun kaç liraya satılması gerektiğini elde etmiş oluyoruz. 250. Böylece L değerini de elde etmiş olduk. O halde L eksi K'yı hesaplarsak L 250, K'yı da 245 olarak elde etmiştik. Böylece 5 olur.